Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimleri için resmi adaylık başvurusunu gerçekleştirdi. Turgutlu Belediye Başkanlığı'nda ikinci dönemi için adaylık başvurusunu Cumhuriyet Halk Partisi Turgutlu İlçe Başkanlığı'na yaparak adaylık dosyasını C H P Turgutlu İlçe Başkanı Hasan Ayma'ya teslim eden Başkan Çetin Akın'a çok sayıda vatandaş ve partili eşlik etti.
Çok çalıştık, çok emek harcadık ve bundan sonraki süreçte de bu adaylığı ben kendim karar vermedim, açık söyleyeyim. İlçe yönetimimizde toplantılar yaptık, il yönetimimizde toplantılar yaptık. Bize destek veren arkadaşlarımızla, meclis üyelerimizle toplantılar yaptık. Hepsinin fikrini alarak biz hak ediyorsak aday olalım dedik. Ee, ona da hiç kimse, hiçbir arkadaşımız karşı çıkmadı. Ben e, bu görüşmelerin neticesinde de aday olmaya karar verdim. Bugün bu şekilde karşınızdayım. İnşallah Turgutlu'muza hayırlı olur, partimize hayırlı olur. Sizlere seçim sahalarında iki defa söz vermiştim biliyorsunuz. Bir tanesi ön seçimde beni seçerseniz size meclis üyesi çıkaramadığımız ilçede, meclis üyesi çıkaramadığımız ilçede ben belediye başkanlığını hediye edeceğim demiştim. Ben o sözümde durdum. Çok çalıştık. Hep beraber çalıştık. Doğru işler yaptık, doğru hamleler yaptık, seçimi kazandık. Ama seçimden sonra da nasıl namuslu yönetilir, nasıl şeffaf yönetilir, nasıl vatandaşın cebindeki parada gözün olmaz. Bütün Turgutlu'ya gösterdik bunu. Bize oy veren hiçbir arkadaşımızın yüzünü yere eğirmedik. Bundan sonra da o gayret içerisinde olacağız. İnşallah hep birlikte ikinci bir dönemde daha güzel işler yaparak, belediye meclisinde alarak, bir de bunları neye rağmen yaptık? Meclisteki kavgalarımızı hepiniz şahitsiniz. Turgutlu'ya yakışmayan meclislerde yaptığımız kavgalara ben buradan bütün Turgutlu halkından özür diliyorum. Ama ben nasıl kendi hakkımı kimseye yedirmiyorsam Turgutlu Belediyesi'nin hakkını da kimseye yedirmem. Yapılacak olan iki bin yirmi dört Mart ayındaki seçimlerde Manisa'da on ilçeyi ve büyük şehri alacağız arkadaşlar. Hep beraber çalışarak, hep beraber çalışarak.
Çetin Akın önce abimiz oldu, dostumuz oldu, başkanımız oldu. Bir günden bir güne bizim boynumuzu öne eğdirmedi. Yaptığı hizmetler Turgutlu'yu aştı, Manisa'da konuşuluyor, Ankara'da konuşuluyor. Bizim dört tane pırıl pırıl belediye başkanımız var. Ben hep diyorum, hepsinden keşke on yedi tane olsa. Keşke on yedi tane Çetin Akın olsa, bütün ilçelere versek, bu ilçeler Çetin Akın'ın hizmetlerinden herkes faydalanabilse. Bundan dolayı çok şanslısınız. Ve bunun sonunda ben şunu biliyorum. Hep birlikte nasıl beş yıl önce başardıysak yine Turgutlu'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dalgalandıracağız.
Evet Sabriye Hanım.